Hepinize selamlar. Ben Neslihan. Bugün günlerden cumartesi ve her yerde kar var. Evet, her yerde kar var. Hava soğuk ve çocuklar bu karın keyfini çıkartıyor. Ah, çocuklar deyince aklıma çocukluğum geldi. Biz de tabii ki biz de bir zamanlar çocukluk. Kar yağdığı zamanlar ki benim çocukluğumda böyle diz boyu kar yağardı. Anne, anne bizi dışarı çıkar. Tabii o da bizimle beraber dışarı çıkardı. Sonra bizi kucağına alırdı ve doğru pat diye kar atardı. Böyle bir şekilde <laughs> ve bizim yüzümüz böyle kara çıkardı. Hasta olmayalım diye o da kendince işte bizi korurdu ama inanın her şey çocukken daha bir keyifli. Tabii ki her yaşın kendine göre güzelliği var ama o dönemdeki alınan keyif yok, <laughs> alınmıyor. Neyse, gelelim okuduğum kitaba. Pembe Pabuçlar, Bir Psikoloğun Anıları, Can Hikmet Değirmenci. Burada bir psikologdan bahsediyor. Psikologumuzun ismi Barış. Bir hastanede çalışıyor. Eşinden ayrılmış yetişkin bir kızı var. Ona çeşitli hastalar geliyor. İşte sorunları olan insanlar geliyor. İşte bu konular arasında aşk, mutluluk, başarı, ondan sonra ne? Evlilik, evlilikteki özel yaşam gibi konular ele alınıyor ve hasta doktor ilişkisi anlatılırken bunların çözüm yolları, öneriler, bir taraftan da doktorumuzun yaşantısı, onun hayatına katılan insanlar, seminer için gittiği, işte İtalya'ya gidiyor, orada bir insanla tanışıyor, edindiği kültürel birikimler ele alınıyor. Bu kitapta ben daha çok alıntıları çok beğendim. Şöyle de dikkat ederseniz zaten sayfaları ayırdım ve onları sizlere okumak istiyorum. Benim çok hoşuma gitti. Şimdi diyor ki, evet, psikolojik sorunları olan insanları hasta olarak tanımlamak içimden gelmiyor. Hani hastalar dedim ya, aslında her insanın psikolojik olarak sorunları var. Günümüzde hele sorunu olmayan insan var mı? O zaman herkes hasta mantığı olur. Çünkü yaşayan her insanın bir takım psikolojik sorunu var. Panik atak, günümüz hastalığı ve herkeste var. Anksiyete, depresyon, tükenmişlik sendromu gibi mutsuzluk tabloları birkaç neden hariç herkesin sorunları aynı. İlgisizlik, baskı ve sevgi ki bu üçlünün eksikliği özgürlüğün kısıtlanması anlamına geliyor. Hemen hemen her psikolojik sorunun altında da bu üçlüden biri yatıyor. Gençlik çağlarında aynı sorunları yaşamış biri olarak özgürlüğün ne demek olduğunu galiba en iyi bilenlerden biriyim diyor.
Diğeri ise isimlerle ilgili. İnsan adıyla özdeşleşir. Adının anlamından bir şeyler vardır yaşamında insanın. Adı gibidir her şey. Adının anlamına benzer karakteristik özellikleri, ruhsal dünyası adının anlamıyla süslüdür. Biraz dikkat ederseniz her insanda adının anlamından bir şeyler görürsünüz. Adı gibi yaşar, adı gibi düşünürler demişti diyor. Diğerisi yaşamla ilgili. Yaşam bir farkına varmak yolculuğudur. Bir takım değerleri vardır yaşamın. İnsan bu değerler yaşadıkça var olduğunu hisseder. Yaşam mevsimler gibidir. Mevsimleri hissetmeden yaşadım dememeli insan. Yaşam bazen yalnızlık senfonisi çalar. Harika bir söz. Bazen yenildiğimizi, çaresiz kaldığımızı hissederiz ama yaşam devam eder. Umutlarımızı asla kaybetmemeliyiz. Her ne durumda olursak olalım, içimizde bizi yaşama bağlayan bir şeyler vardır. Ve sevgi içimizde yalnızlıklarımızda yaslandığımız yastık gibidir diyor. Burada ne diyor bakalım. Evet, insan yaşadıkça düşlüyor, düşledikçe yaşıyor ve hep düşlerse gerçeklerin örtüşmesini bekliyor. Umutlarını kaybetmeden, oysa düşlerle gerçekler hiçbir zaman örtüşmez ki diyor. İnsanın en özgür dünyası eğer o yanını yaşamıyorsa insan gerçeklerle yüzleşemeyen biridir o diye geçiriyor içimden. Ve burada bir şiir var ki hemen hemen arkasında Shakespeare. Aklıma diyor Shakespeare'in bir şiiri gelmişti. Yağmuru sevdiğini söylüyorsun. Yağmur yağınca şemsiyeni açıyorsun. Güneşi sevdiğini söylüyorsun. Güneş açınca gölgeye kaçıyorsun. Rüzgarı sevdiğini söylüyorsun. Rüzgar çıkınca pencereni kapatıyorsun. İşte bundan korkuyorum. Çünkü beni de sevdiğini söylüyorsun. <laughs> O zaman sevdiğini söylememek gerekiyor demek ki. Evet, aşk. İnsan aşık olunca kendini büyülü bir dünyanın içinde bulur. Melek olup gökyüzüne çıkar ve yeryüzünün en güzel duygusunu yaşar. İyi bir psikiyatr olmak için aşkın büyüsünü hissetmelisiniz. Yoksa insanların duygularını anlayamazsınız. Çünkü aşk insan ruhunun doktora yapmış şeklidir diyor. Evet, şuradan sonuna yaklaşıyoruz.
İnsanlar birbiri için vardır. Her insan bir başkasının duygularına yön verir. Artı insanlar birbirine güven verir. Seni görünce hissettiğim gibi diyor. Ve bu da panik atakla ilgili. Panik atak geçiren, panik atak yaşayan insanların genel özellikleri. Panik atak yaşayan insanlar daha sevecen, alçak gönüllü, az şeylerle mutlu olan insanlardır. Aradıkları her zaman güven duyabilecekleri dost ya da sevgili onlar için çok önemlidir diyor. Orayı okudum, okuyayım okumuyorum mu diyor. Orayı da okumuyorum. Evet. Şimdi son alıntımız. Diyor ki doğadaki güzel olan her şey insanların mutluluk hormonu serotonini harekete geçirir. Bu mutlu olmak kadar doğayla bir tür alışveriştir. İnsan doğadan aldığı kadar bir şeyler verir. İşte o zaman yaşam bir başka keyifli duygular yaşatır. Yaşam size gülümser, siz de yaşama gülümseyin. Evet ya, yaşam bize hep gülümsesin. Gülümsemeyi unutmayalım. <laughs> Çok önemli. Öyle zaman oluyor ki insan ve ya o hayat mücadelesine o kadar çok dalıyoruz ki bir şeylerin keyfine maalesef varamıyoruz. O anın değerini anlayamıyoruz. Sonra arkamızı bir dönüp bakıyoruz ki of zaman geçmiş, bir yaş daha almışız. O hayat bizden bir yıl daha götürmüş. Öyle işte. <laughs> Bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi ve çok iyi bakın. Sevdiklerinizle kalın, kitapla kalın ve hoşça kalın.